Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün Bus Simulator Türkiye ile karşı Türkiye ile karşınızdayım. Tabi bu benim yaptığım oyun değil. Size de göstereceğim benim yaptığım oyunu ileriki zamanlarda. Ee, demiştim size de söz vermiştim tır oyununda. Şimdi oyunu oynuyoruz. Şey yapacağız. Ee, hemen unuttum üstünden. Adana, Mersin, Niğde. Ayarlayalım. Şarkıyla beraber gidecektik ama gidemiyoruz. Telif melif yeriz bile. Şimdi araba kalkabilirse kalkacağız. Ee, bir hemen kapılarımızı açalım. Bir iki dakika zaten sonra kalkarız. Havalar bir dolsun. Kalkarız hemen. Ee, şöyle bagajı kapatalım, kapı açık kalsın. Havalar da yavaş yavaş dolmaya başladı. Kapat kapıyı. Ay bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım o zaman şöyle. Gel abi. Gel. Adana otogarındayız şimdi. Ee, çıkacağız, şeye gideceğiz. Mersin'e. Mersin'den Niğde'ye akacağız. Yani hızlı gideriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Ee, ondan sonra yani bu seferi yaptıktan sonra ee, uzun bir sefer daha gelecek arkadaşlar. Tabi wipe durumuna göre. Uzun bir sefer daha atarız diye düşünüyorum. Diğer zamanlarda da şey yapacağım. Niğde, Mersin, Adana, Aksaray yapacağım. Aksaray eklendiyse oyuna artık. Aksaray oyuna eklendiyse bas Aksaray'a doğru gideriz yani. Gideriz yani. Sessiz sedasız böyle yavaş yavaş gideceğiz. İsterseniz bir dahaki video telifli versiyonu da gelebilir, bilmiyorum. Bir dahaki zamanda telifli versiyonu da gelebilir. Açarız son ses müzik gideriz yani. Şeye doğru. Biraz Aksaray'a gittiğimiz zaman Aksaray yoksa şey yapacağız. Adana, Mersin, Niğde. Niğde'de bir akşam vakitleri olduğu zaman bir teravih namazını kılarız. Allahu Ekber. Anam anam anam. Allah. La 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 la. Otobüs yan yattı. Dur, düzeldi. Düzeldi, tamam, düzelttik. Düzeldi. Çok demin ne oldu? Ölüyorduk be kardeş. Adana sahili ileride Yekta filan bütün Discord ekibini toplayıp da ee, Şey yapmayı düşünmüyorum yani. Discord ekibini toplayabilirsek ya da lüks admin'e kendimizi çekeriz. Mangal videosu yapacağız. Gezip tozuluyoruz, işte gezeceğiz. Neyse devam edelim biz şey yapalım. Ee, ana ana o ne o ne o ne o ne o ne? La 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 la. Ne olmuş la burada? Adana kaza yapmış. Adana seyahat. Ben yolda bakmıştım geçen bir baktım. Adana yapmış, hala araba duruyor bak orada. Otobüs sesini de duyuyorsunuz böyle. Tam bir otobüs sesi yani. Dışarı çıkınca da şöyle. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun diye soruyorlar. Tarlaya gidiyor anasını. Ulan Cide Tekiner eklensin size ben şoför olmaya çalışacağım. Şoför olacağım. Cide Tekiner'le beraber Sezar'la falan akacağız. Bunu da söyleyeyim. Vay vay şu esalete bak ya. Mükemmel araba ya. Mersin Otogarı'na gireceğiz çıkacağız zaten. Mersin Otogarı'nda şey dediler. Kargo bir de iki üç yolcu falan alınacakmış o kadar. Başka bir şey yok zaten. Bu Yekta mı? Yekta sandım. Kimler var? Herkes videosu var başlıyor. Ne? Size bir olay da anlatayım bu arada. Geçen Kayra'nın hesabını çaldılar. Discord. Yani Discord şey yapanlar bilir. Discord'da olanlar bilir. Kayra'nın Kayra'nın hesabını çaldılar. Bu haritayı da çaldılar hatta. O olay da nasıl oldu? Şey oldu. Ee, dediler ki Taha'dan şüphe ediyoruz. Taha dedi ki oyuna girmeyin. Girince lag yapınca girince Kayra'nın hesabını şey yapmışlar. Adını değiştirmişler, Moha yapmışlar. Ee, bir baktık Kayra'nın hesap yani gitmiş El Fatiha. Adamlar bize de dalga geçiyor. Oyundan at geri gir. At geri gir. At geri gir. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Atıyor biz geri gidiyoruz. Atıyor biz geri gidiyoruz. Adam biri Kayra'nın giydiği tişörtleri tişörtleri hepsini çıkartmış. Başka kendine kırmızı yapmış. Yani çok saçma bir olaydı o da. Sonra Kayra'yı aldık falan. Hepimiz bir şey yaptık. E, toplanıp teravih namazına gittik. Ondan sonra e, bir gittik gezdik. Ben şey yapacaktım. Mangala gidecektik. Mangala gidemedik. Herkes yolda ayrıldı, büzüldü, gitti. Ayrıldılar. Discord'dan çıktı. Biri geldi gitti, geldi gitti, geldi. Bir giriyorlar geri çıkıyorlar. Dalga geçiyorlar adamlar resmen.
Neyse Mersin'e yaklaştık zaten. Mersin tam hemen şurası Mersin yeri. Hızlı olalım azıcık. Jettir baba bunu açacağım birazdan. Ben inşallah telif yemem. Jettir baba müziğinden dolayı. Telif yer, yersem ben bu oyunu direkt yani YouTube oyun diyorum pardon. YouTube'u direkt şey yaparım. Yani burada telif atacak bir şey yok. Herkes böyle bunun videolarını paylaşıyor. Şarkının videolarını paylaşıyor. Git ona telif ver o zaman. Onlar telif yemiyor, ben mi telif yiyeceğim? Ya oyunu nasıl e, artık neyse onu anlatmayayım. Belki e, şey Samet abi onu bilerek oyuna eklemiştir bilmiyorum ama ben size o zaman sonra söylerim. Geldik zaten. Ee, nerede la? Otogar. Otogar dur. Dur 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 dur. Yavaş. Geldik Mersin'e. Yani Mersin otogarının tıpatıp aynısı. Öyle, öyle de. Öyle. O bir saniye o kayır. Dur dur dur. Bir saniye. Yekta oyunda mı? Ya Yekta. O Yekta mı lan? O Yekta mı? Bir saniye. O Yekta mı? O Yekta'ysa ben bir bilmiyorum. Bir onunla bir giderim belki gidiyorsa. Neydi o gidiyorsa dur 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 Yekta. Vallahi Yekta herhalde. Şöyle peron kaç olduğunu bilmiyorum, o yüzden bir gireyim bir tane peron şöyle. Şimdi açık kaldı. Girdik şimdi e, onlar kargoları margoları koyacaklar. Ben de o sırada bekleyeyim şöyle. Birkaç dakikaya kalkarız biz. Bir saniye dur. Yekta mı lan o? Yekta bir dur la. Hadi Nilüfer dur. Nilüfer dur. Bakacağım ya. Ben çok merak ediyorum. Kim o? Kimsin sen dayı dur. Dur dur. Aa Adana da geliyor dur. Dur bu kim? Bu kim lan? Bu kim? Burak'mış ya. Yekta sandım. Yekta mıydı? Kim olduğunu da hatırlamıyorum ki. Burak'mış. İşte biz de yavaştan kalkalım. Herkes şey yap, şeydir inşallah. Bak bak bak. Ay dur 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 dur. Şu rota menüsü yine bozulmuştu, onu bir, bir daha düzeltelim. Ee, nerede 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 burada.
Sahne bizim, loca sizin. İzlemeye devam edin.
Bas oğlum. Umurumda değil.
Son ses bir şey olmaz.
Jettir baba.
Bas bas. C T M'den yesen umurumda değil ya. Aç Jettir baba. Son ses basma. Devam et. Jettir baba.
Ayran, ay canım, ayran, ciger nama, doğan şevir şefi. Ara, kanada prodüksiyon, ara.
Bas bas bas. Niğde'ye de geldiğimiz şuradan belli oluyor yani. Ay şarkı bitti. Aç.
Sahne bizim, loca sizin. İzlemeye devam edin.
Hayatın hoca bir haşir nizam merane beşte rason bixum. Hayatuna dünya derevil me be satır zaman roja roja halık alemi rabbi ejari takım aseni vere ev nesibi nefsa tebe ma khali.
Jettir baba.
Araba kalkmıyor. Araba kalkmıyor komiserim. Geç sağ şöyle şöyle. Yavaş ya. Tamam. Şöyle biraz yavaşlayalım ya. Şimdi bayır aşağı yardırıp yardıracağız, hadi bakalım. Bye. Yavaş. Dur dur dur, yavaşla yavaşla. Ha geldik. Geldik zaten.
Ayran, ay canım ayran, ciger nama, doğan şevir şevki.
Böyle yeni yeni evler yapılıyor. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Yavaş, yavaş dayısı, yavaş. Yavaş la yavaş kardeş.
Ara, orada kura diksiyon, ara.
Kaysal gidiyor. Ben şimdi buradan nasıl döneceğim? Çok iyi soru. Hocam ne oldu lan? O nasıl girdi lan? Ben nasıl şey yaptım? Dur öyle kapat şunu dur. Bir dur. Bir daha bir. Bin. Allah Allah. Nasıl sıkıştı bu buraya? Arkadaşlar sıkıştık biz buraya. Neyse arkadaşlar ya bir videonun da burada sonlanmış bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bay bay. Jettir baba.